Değerli izleyenler, ekran başına hoş geldiniz. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız Bursa. ATILIM 16 özel güvenliğin konuğu olduk ve yanımızda firma sahibimiz Güven Bey var. Güven Bey kimdir? Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Güven Bey yaklaşık 5 seneden beri Bursa'da yine gurbetten, Anadolu'dan gelmiş birisidir. Bu sektöre en alttan, kökten başlayan, yani yine özel güvenlik görevlisi olarak başlayan birisidir. Ve buna göre de hareket etmiş, bugün şirketinin sahibi olmuş birisidir.
Biraz da kuruluş hikayemizi, aslında bu serüveni açabiliriz.
Evet. Aslında kuruluş hikayemizde tek başına değildim ama şu anda tek başına mücadelemize devam ediyoruz.
Güzel.
Bu anlamda emeği geçen herkese tekrar hani sizin vasıtanızla da çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yaklaşık çeşitli alanlarda görev yapmış, hizmet vermiş bir şirket olarak bugünlere geldik. Ve en çok desteğimizi de personellerimizden almış bulunmaktayız.
Ekip işi sonuçta.
Ekip olarak çalıştık, aile olarak birbirimize destek verdik. Bu anlamda da bugünlerimizi gördük.
Hı hı. Hizmetlerimize de değinelim.
ATILIM 16 özel güvenlik hizmetleri olarak insanlara verdiğimiz her alanda, güvenliğe ihtiyaç duyulan alanda her zaman yanında olduğumuzu insanların bu zamana kadar aşılamaya çalıştık. Öncelikle site güvenliği, AVM güvenliği, iş merkezi güvenliği, yakın koruma ve diğer alanlarda bütün güvenlik ihtiyacı duyulan yerlerde biz her zaman insanların yanında olduk ve bu hizmetleri de profesyonel arkadaşlarımızla sağladık. Bu zamana kadar yani yaklaşık 5 senelik bir zaman diliminde 5. yaşımızdayız bu arada.
Çok güzel.
5 yaşımızı da kutladık.
Gerekli işlemlerimizi yaptığımızda herkes bizden memnun oldu, mutlu oldu, huzurlu bir şekilde görevimizi yerine getirdik.
Bu önemli bir nokta çünkü insanlar özellikle günümüz şartlarında bir güven arıyoruz.
Evet.
Baktığımız zaman aslında sitelerden bahsedelim. Sonuçta eskisi gibi çocuklar dışarılarda oynayamıyorlar. Sit alanları var ve burada aslında aileler için de büyük bir fırsat, doğru mu?
Evet. Hı hı.
O güvenliği sağlamakta.
Evet. Yani bu alanda geliştirdiğimiz bizim kendi düşüncelerimiz olan bazı noktaları da yöneticilerimizle paylaştık. Yani çocukların servislere ne zaman bineceği, nerede bekleyeceği, kim tarafından alınacağı, hangi telefonla ulaşılabileceği, gelmediği zaman neler yapılabileceği hepsi güvenlik görevlimiz tarafından takip altına alındı bu zamana kadar ve dediğimiz gibi en azından ailenin, ebeveynlerin huzurlu bir şekilde hareket etmeleri ve bize olan güvenini ön plana çıkarmalarını sağladık ve bu zamana kadar da dediğim gibi hiçbir problem, sıkıntı yaşamadık ve taahhüt ettiğimiz her konuyu da yerine getirmiş olmanın mutluluğunu yaşadık bu zamana kadar.
Güzel. Hı hı. Güzel. Yani aslında buradaki aslında en büyük amacımız dediğimiz gibi zaten güvenliğimizi oluşturmak ama bu tabii teknolojinin nimetleriyle de baktığımız zaman bir bütünleşti.
Evet. Tabii.
Artık her yerde kamera sistemleri de var.
Evet.
Hani tabii ki insan odaklı olmak zorunda ama teknolojinin de nimetlerinden faydalanıyoruz.
Hı hı. Evet. Yardımcı unsurlarımız tabii ki yani güvenlik sistemleri olmazsa olmazımız.
Tabii.
Çünkü tek başına bir insan büyük bir alanı veya kontrol edemez ve kullanamaz gerektiği yerlerde.
Kontrol edemez. Tabii.
Şu anda bizim ikinci bir hizmetimizde olan güvenlik sistemlerine de bu arada girmiş olduk iş alanında.
Aa, çok güzel.
Ve şunda 5.
<laughs>
yılımız itibariyle yöneticilerimize şunları taahhüt ettik gerçekten.
Hı hı.
Güvenlik görevlilerimiz bozuk kamerayla iş yapmasın. Güvenlik görevlilerimiz yani kör noktaları da görebilsin, devriyelerini atabilsin ve güvenlik sistemlerini biz karşılayalım.
Evet. Şöyle sıkıntılar oluyor. Yani sadece caydırıcı kameralar da var. Bu çok büyük bir aslında risk değil mi?
Evet. Tabii ki yani o alanda bir şey olduğu zaman büyük bir risk aslında taşınıyor.
Evet.
Dediğim gibi bizlerin asıl amacı oradaki insanların ve güvenlik personellerimizin rahat bir şekilde görev yapması. Yani biz personellerimizi oraya koyalım, artık sen para kazanacaksın gibi unsurları bertaraf ederek işimizin her zaman destekçisi olduk bu zamana kadar.
Evet. Yani tabii ki ekip de çok önemli. Kaç personel hizmet veriyorsunuz?
Şu anda 25 personelimiz mevcut.
Hı hı. Projeye göre değişiyor mu?
Tabii projelere göre değişkenlik gösteriyor.
Güzel.
Bu anlamda
Yani biz süreci merak ediyoruz. Şimdi sizler proje bazlı çalışıyorsunuz. Öncelikle sizlere ulaşıyorlar, doğru mu? Sonraki süreci bizlere anlatır mısınız? Nasıl ulaşabiliyorlar?
bunun aracılığı yine dijital ortamda web siteleri, sosyal medyalar ve birebir görüştüğümüz eşimiz, dostumuz, yakınlarımız Verdiğimiz hizmetten memnun kalıp diğer yöneticilerimize ulaşan kişilerden kaynaklı.
Hı hı. Evet. Güzel.
Bu anlamda dediğimiz gibi verdiğimiz teklifler insanları mutlu etmeli. Yani çok para kazanmak değil, yaptığımız işi ön plana çıkarmak aslında bugüne kadarki başarılarımızın nedeni oldu.
Başarılarımızı tabii ki.
Bu anlamda yine tekrar herkese teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ulaşma noktasında 7/24, yani personellerimiz de dahil herkes bize ulaşabiliyor ve bu anlamda da desteklerimizi hiçbir zaman esirgemiyoruz.
Çok güzel.
Yani bizim projemiz olsun olmasın her zaman herkesin güvenlik noktasında yanındayız.
Evet.
Çünkü bu işin kökünden geliyoruz, bu işi biliyoruz, bu işten anlıyoruz. Ona göre hareket ediyoruz.
Merak ediyoruz. Aslında pek bir çalışma saatiniz de yok değil mi? 7/24 çalışıyorsunuz.
7/24, <laughs> evet.
<laughs> Evet, öyle bir durum var.
Personellerimiz genellikle vardiyalarına istinaden çalışıyor ama bizler arka planda devamlı mesai, tabii gece uykusuzluklarımız, denetimlerimiz, kontrollerimiz ve birçok projelerimizde mesela Bursa şehrinde yaklaşık 48 kilometre gidip geldiğimizi biliyoruz.
Tabii. Onları da kontrol ediyorsunuz. Bütün bölgeye hakimiz değil mi?
Tabii bütün bölgeye, yani sadece Bursa merkezli değil, ilçeleriyle birlikte biz hareket ediyoruz.
İlçelerine. Hı hı.
Yani bu anlamda da çok uykusuz kaldığımız o ama mutlu oluyorsunuz uykusuz kalınca bu anlamda.
Çok güzel.
Çünkü işimizi yerine getirdik, taahhütlerimizi yerine getirdik.
Evet. Çok güzel.
Bu anlamda hareket ettiğinde bir problem olmuyor, kalmıyor.
Gerçekten işinizi severek yapıyorsunuz.
Evet.
Ve Bursa bölgesinde de çok profesyonel, her yere hakimsiniz. 5 yıl olmuş ama dileriz ki nice 5 yıllara.
İnşallah.
Ekibinizi de tabii ki büyütmek en büyük hedeflerinizden biri değil mi?
Tabii ki. Evet. Onları yetiştirmek, onları kendi bildiğimiz, taahhüt ettiğimiz, yani bugünkü özel güvenlik şirketi olarak değil de kendimiz yetiştirmek istiyoruz ve yaptığımız, bugüne kadar yaptığımız bütün icraatları, görevleri onlara kendimiz aşılamak istiyoruz.
Güzel.
Bu anlamda da çok yakın zamanda bir adımımız olacak tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz Güven Bey.
Biz teşekkür ederiz sizlere.
Evet, çok sağ olun, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.